Dağlar beyaza büründü maşallah. Allah'ım rahmetini verdi. Çok aşırı kar olmasa da buna da şükür. Maşallah maşallah. Beklenen kar yağışı geldi. Şuna bak, manzaraya bak maşallah ya. Dağlar beyaz örtüsüne kavuştu inşallah. İşte gel. Gel oğlum. İnşallah maşallah. Çok güzel bir kar yağışı var. Atom karınca burada bizi bekliyor. Bereketli olsun arkadaşlar. Afiyet olsun. Samanları yere dökmen. Samanın kaç para olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bunlar da kışın geldiğinin farkına varmışlar. Çok güzel yiyorlar. Amanın samanı. Samanları telef etmeyelim lütfen arkadaşlar. Lütfen. Saman kaç para haberiniz var mı? Yok değil mi? İnşallah maşallah. İşte Karabaş. Ay maşallah, ay maşallah. Evet. Biz yürük. Otumuz burada, samanımız burada. Maşallah. Güzel kar yağışı var. Büyükkalecik Bahçederesi arası yol sıkıntılı arkadaşlar. Amanın dengeli gelin gidin ha.
Dağlar beyaz örtüsüne kavuştu inşallah. Allah'ım rahmetini esirgemez ya Rabbim. Ne kadar kış çok olursa o kadar iyi olur. Soğuk biraz hava bugün. Hayvanlarımızı yegiledik. Koyunumuzu, buzağılarımızı, ineği, danayı, köpeği hepsini yegiledik Allah'ın izniyle. Bugünkü işimiz bitmiştir. Bizi takip etmeyi, abone olup takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kuzucu İsa olarak takip edelim, abone olalım. Şu manzaraya bak ya. Bu eneğimiz yeni daha. Ya ne diyorsunuz? Bu soğukta maşallahınız var valla. Maşallahınız var sizin, maşallahınız. Ha ne oldu? Şey ne oldu sizin oyuncak? Üşümüyor musunuz siz ya?
Valla ben Ben daha şimdi girdim.
He? Öyle mi? Vay maşallah. Çocuklar karı örsemişler, karına oynuyorlar bakın.